İslamiyet'te yabancı bir namahreme ilk bakış helal midir, haram mıdır kardeşler? İlk bakış helaldir. Çünkü göz çok hızlı hareket ettiği için önünden bir kadın geçtiği anda göz buraya gider, bunu görürsün. Ama bu bakışı devam ettirmek helal değildir. Baktın gördün, hemen gözünü çevireceksin. O bakışın için Allah Teala sana günah yazmaz, merak etme. Askerliğimi Güneybatı'da yaptım ben. Her ne kadar Güneydoğu'da askerlik yapayım diye dua etsem de Allah duamı tersten kabul etti. Beni Güneybatı'ya gönderdi. Çok çıplaklığın çok revaçta olduğu, çok fazla olduğu bir yere gittik. Orada askerliğimizi yaptık. Tabii koğuşta falan namaz kılıyorken, oturuyorken boşluklarda askerler hemen etrafımızı çevirirlerdi. Hoca birkaç şey anlat dinleyelim. Yahut da fetva sorarlardı. Namazlardan sonra genelde fetva sorarlardı. Konu nereden geldi? Tabii çarşıya çıktığımızda çıplaklığı çok gördüğümüz için kadınlara bakma meselesine geldi konu. Kadınlara bakma meselesinde ilk bakış helal midir, haram mıdır sualini Rizeli asker kardeşim bana tevcih etti. Dedim kardeşim ilk bakış helaldir. Tam konuyu devam ettirecekken başka bir suali gelince o ortada kaldı. İlk bakış helaldir kelimesini duydu mu bu askerler? Duydu ama fetvayı bitiremedim. Başka bir konuya geçtim. Daldık oraya, o konu kaldı. O hafta sonu çıktık şeye. Pazara çıktık, çarşıya çıktık izne. Önümüzden de yine çıplak kız grubu geçiyor. Gördük tabii, başlarımızı çevirdik birkaç asker. Ama birkaç asker ve bu Rizeli imamları bakmaya devam ediyor. Baktı, baktı, baktı. En sonunda dayanamadım, rahatsız oldum. Kolundan tuttum ve çevirdim. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim dedim ya. Ayıp değil mi? Hadi Allah'tan korkmuyorsun, bari kuldan utan dedim ya. Allah'tan korkmuyorsun, kuldan utan. Ya hocam dedi, sen demedin mi ilk bakış helaldir? Ben de bakıyorum işte dedi. Bakın fetvanın sonuna gitmediğiniz zaman, sonuna kadar dinlemediğiniz zaman fetvayı, işte sonuç bu olur. Rizeli kardeşim ilk bakış fetvasını almış ama devamını getirmemiş. Gördüğün anda o senin için ilk helal oluyor. Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'ye bunu söylüyor. İlk bakış helal oluyor. Hemen bakışını çevirmen gerekiyor. Ya Ali diyor. Allah o ikisinden razı olsun. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. İşte bakışı devam ettirmek, günahta ısrar etmek anlamına geliyor. Bu da bize helal olmamış oluyor. İşte gözden örnek vermesinin amacı ne Allah Teala'nın? Gözden örnek vermesinin amacı çok kolay bir şekilde hareket ettiği için, hareket edebildiği için bazen kontrol edemiyorsun. Kontrol edemediğin için baktığın yerleri seçemiyorsun. Kendini sakındıramıyorsun, koruyamıyorsun. Ama gördüğün anda da ne yapacaksın? Hemen fikirler, öğrendiğin ilimler, bilgiler harekete geçecek ve seni harekete geçirecek. Seni hidayete doğru sevk edecek ve oradan kendini sakındıracaksın. Bu bana helal değildir, bakmamam gerekiyor diyeceksin, başını çevireceksin. Takva sahibi bir Müslüman böyle yapar. Hatta etrafındaki bir gayrimüslim bile olsa ikaz eder, kardeşim bu kişiye bakman helal değildir.
Senin kız kardeşin olsa gayrimüslimlere, yabancı kadınlara bakmak, onlara tokalaşmak problem değil. Çünkü dinleri tahrif olduğu için helal. Peki hemen örneği vereceksin. Senin kız kardeşin buradan geçse, yarı çıplak bir vaziyette, seçimini böyle yapmış, çıplak giyinmeyi seviyor. Buradan geçse ve başka erkekler ona dik dik bir şekilde baksalar ve şehvetlenseler, arkasından da konuşsalar. Bundan razı gelir misin? Kalbin bundan razı olur mu? Vicdanın el verir mi buna? Vermez. O zaman sen de bakmayacaksın. Namusuna göz dikme kimsenin, namusuna göz dikerler senin. Bu iş böyledir. İşte kardeşler, bu olaydan sakınmamız ve sakındırmaya çalışmamız gerekiyor. Etrafımızdaki insanları da sakındırmaya çalışmamız gerekiyor. Birçoğu Allah'ı unuttuğu için ne diyeceksin ona? Hadi Allah'tan korkmadın, bari kullardan utan. Bak burada biz bir sürü esnaf arkadaşız. Bizden utanır insan ya. Nasıl bakarsın? Karın buradan geçse razı olur musun bizim bakmamıza? Razı olmazsan başkasının karısına bakma.